Misli.com Golden League İzmir 2001-2022 Ahmet Çalık açılış sezonunda sezonun son maçlarından birisiniz. Son haftasındayız. Budak Mobilya çeyrek final biletini garantiledi. Onlar rahatlar, çeyrek finalden başlayacaklar. Grim Reapers'a bugün kazanmak istiyor. Kazanması veya kaybetmesi hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Yalnızca playoff'a daha yukarılardan girecekler. Onlar da kazanıp tabii onlar için bir itibar maçı. Üçüncüyü yenme maçı. Önemli bir maç. Bedrettin Erol. Bedrettin. Salih. Barış. Barış orada Aykut araya girdi. Bir taç. Grim Reaper haftalardır giden bir kötü gidişata sahip. Lige fırtına gibi girmişlerdi ama istediklerini veremediler şu ana kadar. Oyun devam ediyor. Murat. Murat geçemedi orada Barış'ı. Salih kullanacak. Salih Körpınar. Bugün Ekürisi Rıfat yok. Mutlu Budak. Mutlu Budak. Mutlu pasını bıraktı İsa. İsa Baha uzun gönderdi. Orada Barış'ın müdahalesi. Talat orada araya giren Mutlu oldu. Şimdi Barış vurdu kaleye. Selim'e çarpan bir top. Hüseyin topu oyunda tuttu. Düzeltiyorum, Cihangir. Barış'la Cihangir'i hep karıştırıyorum. Barış'ın rahatsızlığı bu durumdan devam ediyor. Talat pasını gönderdi. Murat çevirdi. Şimdi Aykut. Aykut çevirdi içeriye. Beyaz Onyekuru. Celal orada kaçırdı Celal. Beyaz Onyekuru değerlendiremiyor fırsatı. Adnan aldı. Doğukan'dan Adnan. Doğukan alıyor topu. Doğukan. Doğukan pasını gönderdi. Murat'tan şık bir hareket. Barış gönderdi. Salih. Salih orada son müdahale Selim'de. Köşe vuruş devam ediyor. İsa Bağ arkaya gönderdi Adnan. Adnan. Adnan vurdu. Adnan astı Adnan. Hüseyin topu bile göremedi. Adnan enfes vurdu. 1-0 oldu. Orada oyun devam ediyor. Bir taç Budak Mobilya'nın. Adnan. Adnan gönderdi. Kontrol geldi. Orada Talat müdahalesi. Selim. Selim. Bir hata. Salih Körpınar terse yatırıyor. Salih vuruyor. 2-0 oluyor. Budak Mobilya 2-0 öne geçti. Uzun bir top. Adnan. Onun pası. Selim'den bir pas Adnan. Adnan yıkılmadı. Adnan 3 yaptı. Adnan vurdu. 3-0 oldu. Durdurulamıyor Adnan. Durdurulamamaya devam ediyor Adnan.
Oyun devam ediyor. Uzun bir top geldi Selim'den. Uzun topları Grim Reaper deniyor ama hepsi isabetsiz. Ya uzun toptan vazgeçecekler ya da organize bir şekilde uzun topu kullanacaklar. Biz daha önce Grim Reaper'ın Celal ve Murat ayağıyla çok uzun topu gole çevirdiğini gördük ama Budak Mobilya stoperleri çok uzun. Uzun topun geçme şansı da oldukça düşük. Şimdi Barış. Barış pasını gönderdi. Cihangir orada anlaşamadılar. Bir taç. Taç gönderdi. Doğukan. Çekti sana Doğukan. Uzun da gönderdi. Doğukan, İsa, Baha, Bedrettin Erol. Bedrettin pasını gönderdi. Barış yükseltiyor. Bir hata gelir mi? Aykut'tan önce orada Mutlu Budak. İsa Baha. Uzun bir top. Bir taç. Murat kullanacak köşe vuruşunu. Murat baktı arkadaşlarına. Murat çevirdi orada. Cihangir karşıladı. Bir bacak arası. Şimdi Adnan'dan şık hareket. Adnan aldı önüne karşı karşıya. Adnan 4-0 oluyor. Adnan atıyor. 4'ü buluyor Budak Mobilya. Pasta oynadılar. Celal. Celal. Celal hücumda aldığı topla en geriye kalecisine kadar geldi. Celal. Celal. Celal pasını gönderdi Talat. O bıraktı. Talat. Talat aldı önüne Talat. Faul. Serbest vuruş Grim Reaper ekibinin. Bir köşe, bir serbest vuruş. Aykut geliyor. Aykut savunmaya çarpıyor, bir köşe vuruşu. Bir köşe vuruşu. Celal orada. Pas oynadı Aykut. Aykut çevirdi içeri doğru, dokunamadı Doğukan. Dokunamadı Doğukan. Bir taç daha içeri doğru. Celal. Celal Bedrettin Erol. Doğukan yine. Aykut'un itirazları var. Hakemle hemfikir değil Aykut ama hakem kararında sabit, uzun bir top. Şimdi Celal orada. Taç atışını kullanacak. Celal.
İçeri doğru İsa bozdu. Aykut hızlı kullanmak niyetinde Celal'e bıraktı. Celal çevirdi. Murat ayağından kaçırıyor. Murat iki kişinin baskısı var. Murat. Murat Barış aldı. Barış gidiyor. Barış çekti sağına. Barış! Harika vurdu Barış. 5-0 oldu. Murat gidiyor. Murat, Murat çekti sağına. Avantaj Aykut karşı karşıya. Aykut bıraktı Celal. Beyaz Onyekuru çıktı sahneye. Golünü attı. Celal. Uzun gönderdi. Adnan. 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 Pasını gönderdi Salih. Salih'ten bir Çağlar Açıkgöz pası. İçeri doğru Salih'in kontrolü. Salih. Pasını gönderdi. Orada oyun devam ediyor. Bir pas. Talat. Şimdi İsa Baha. Onun pası. Aykut döndü geriye kadar. Hata gelebilir orada. Baskı var. Egemen söktü aldı. Egemen ayaklarının dibine düşündü Hüseyin. Talat uzun gönderdi. Adnan kontrol etti. Adnan. Adnan dışarı vuruyor Adnan. Salih. Egemen. Adnan. Adnan aldı önüne. Adnan geçemiyor rakibini. Uzun bir top Aykut Çakır. Aykut müdahalesi. Salih. İsa. Egemen. Kontrolü. Egemen gidiyor. Egemen, Egemen, Egemen direkte patladı. Dönen bir top dışarı gidiyor. Çok büyük tehlike. Savuşturuyor Grim Reaper ve direkler. Yükseltti Adnan. Enfes bir gol daha. Alışığız bu gollere. Gol krallığında yarışa devam ediyor Adnan. Egemen Hüseyin. Dönen bir top Talat. Baskı var Egemen'den. Talat. Talat Hüseyin bastı topa. Egemen boş ağlara yuvarladı. Budak Mobilya iyiden iyi yere atladı.
Oyun devam ediyor. Tabii şu anda biraz formalite mücadelesi bu mücadele. Bu hafta itibariyle iki takım da konumlarını garantilediler. Playoff'larını garantilediler. Budak Mobilya doğrudan çeyrek finali. Grim Reapers'a playoff'a katılmayı garantiledi. Bugün biraz da onun rehavetiyle oynuyoruz. Hakem düdüğünü çaldı. Taç atışı. Celal. Celal yıkılmadı. Celal! Beyaz Onyekuru yine fırsatçılığını konuşturdu. Enfes bir gol daha attı. Aykut. Aykut'un pası. Şimdi kontrol geldi. Talat. İsa Baha. İsa Baha araya giriyor. Bir köşe vuruşu Grim Reaper ekibinin. Celal çeviriyor. Ters bir top direkte patladı. Egemen Grim Reaper'ın serbest vuruşlarda yapamadığını yaptı. Az kalsın topu ağlara gönderiyordu. Murat. Murat orada. Tabii futbolun neden bir erkek oyunu olduğunu gösteren hareketler. Talat. Egemen. Egemen bıraktı. Adnan bir gol daha mı? Çevirdi. Egemen kontrolü. Egemen orada. Selim izin vermedi. Egemen çeviriyor. Adnan! Yine buldu golü. Yine buldu golü. Adnan bugün yine harika oynuyor. Adnan. Adnan Şimşek. Adnan Aykut'un baskısı var. Adnan sağda her yere bastı Aykut. Hiç durmadı. Salih. Salih çeviriyor. Adnan aldı sağına. Adnan vuruyor. Doğukan'dan döndü Adnan. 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 Adnan gönderiyor kale ağzına. Orada Cihangir bıraktı. Adnan'ın önünde kaldı. Adnan dışarı vurdu. Bir top. Adnan. Adnan Şimşek. Adnan Şimşek. Top ağlarda gol. İlk izleyişte inanmak zor. Adnan iğne deliğinden soktu. Topu ağlarla buluşturdu.
Sana ya.
Salih. Adnan bir taç. Adnan Şimşek. Cihangir. Adnan uzun gönderdi önüne doğru Egemen. Egemen önünde kaldı, gol. Gol, bir hata geliyor, topu ağlarla buluşuyor. Budak Mobilya bugün sansasyonel goller atmaya devam ediyor.
Oyun devam ediyor. Orada Hüseyin'in ayakkabıları çıktı. Adnan. Adnan vurdu. Topu ağlarla buluştu. Bir kontrol geldi. Pasta oynadı. Aykut. Celal orada kontrol İsa Baha. Şık bir hareket. Aykut. Aykut. Aykut gönderiyor İsa. Salih. Pasta oynadılar. İsa. Şimdi Cihangir. Adnan Şimşek. Cihangir karşı karşıya. Cihangir'den nefis bir vücut çalımı. Top ağlarda gol.